Efendim sevgili kardeşler, Şeyhül Ekber Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri Futuhat isimli eserinde söylüyor. Tabi bunu İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri Ruhul Beyan'da da bu meseleden bahsetmiş. Fatiha'yı tek nefeste okuyanlara acayip müjdeler var. Bunu büyük alimler bilirler. Bazı alimler böyle namazlarda da tek nefeste bitirirler. Ama besmele de dahil olmak üzere diyor tabi. Başında Bismillahirrahmanirrahim besmeleyi çekip o şekilde tek nefeste hiç nefes ara vermeden okuyacaksın Fatiha-i Şerife'yi. Diyor ki efendim Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail aleyhisselam'dan, Cebrail aleyhisselam da Mikail aleyhisselam'dan, o da İsrafil aleyhisselam'dan nakletmiştir. Yani İsrafil aleyhisselam bunu Mikail aleyhisselama söylemiş. Mikail aleyhisselam Cebrail aleyhisselama söylemiş. Cebrail aleyhisselam Efendimiz'e söylemiş. Efendimiz de ashabıyla paylaşmış. Allah Teala demiş ki İsrafil aleyhisselama, ey İsrafil, izzetim, celalim, cömertliğim ve keremim hakkı için. Bak Cenab-ı Allah burada ne kadar önemli efendim vasıflarını kendi adına böyle yani yeminle efendim hakkı için diyor. Bu çok önemli yani. Cenab-ı Allah bunu dedikten sonra bunu yapanlar Allah Allah ne müjde yani. Hakkı için kim Bismillahirrahmanirrahim diyerek Fatiha'yı bitişik olarak okursa, yani bu nasıl? Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdülillahi Rabbil Alemin değil. Orada bitişik olarak okuduğun zaman nefessiz okuyacaksın. Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdülillahi Rabbil Alemin diye bitişik olarak okuyacaksın. Bu şekilde tek nefeste bir kere de okursa şahit ol ki diyor İsrafil Aleyhisselam'a Cenab-ı Allah, ben bunu böyle okuyana mağfiret ederim. Ben onu affederim. İyiliklerini kabul eder, kötülüklerini affederim. Onun dilini, bu Fatiha'yı bu şekilde okuyan o dilini ateşte yakmam. Onu kabir azabından ve büyük korkudan. O büyük korku neresi? Kıyamet günü, Fezaül Ekber diyorlar. O kıyamet günündeki büyük korkudan kurtarırım. O kimse ona nebilerden ve velilerden önce kavuşur diyordu. Efendim Ruhul Beyan tefsirinde. Allah Allah. İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri ne kadar büyük bir alim. Bunu inşallah adet edinelim kendimize. Bu şekilde Fatiha'yı mutlaka her gün okuyalım ya. Cenab-ı Allah kabul buyursun. Fatiha-i Şerife'yi bu şekilde okuyup bu müjdeye nail olan kullarından eylesin bizleri Rabbim. Vesselam.